Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte köydeyim ve köydeyken video çekmek istedim. Hazırsanız başlayalım. Burada böyle bir oyuncak buldum, onunla oynuyorum. Burada da Wednesday'i çizdim. Hemen aşağı yorumlara puanlamanızı istiyorum. Sonra Blackpink dergime bakıyorum sıkıldığımdan dolayısı. Burada da sobaya odun atsam mı atmasam mı diye düşünürken Blackpink dergiden çıkan stickerları inceliyorum. Oje sürmeye karar veriyorum. Sonra vazgeçiyorum. Sevimli de uzaklarda bizim cama gelmek yerine başka camları tercih ediyordu. Ona da üzüldüm biraz. Burada bulutları çekiyorum. Balkondayım tabii. O zaman balkonda değildim, içerideydim. İçeriki balkondaydım. Böyle bulutlar. Uhu bulut. Köyde oyuncaklar çok çabuk kaybolduğu için bir tane Barbie getirdim. Burada da hadi bilekliğimi puanlıyoruz. Bilekliğimi puanlıyorum. Burada deli gibi yere atıyorum bilekliği. Yine sıkıldım. Yine bir şeyler çizdim böyle. Pink hair, yellow hair diye. Ardından gitar çizimime de bir bakıyoruz. Sonra shutdown'la alakalı bir şey yaptım böyle. Çok iyi oldu bu. Bu arada bu şekilde bir defter. İsterseniz linkini aşağı açıklama bölümüne koyabilirim. Böyle bulutları çekiyorum yine. Böyle çiçeklere bakıyorum. Burada sobanın ateşi. Burada kapının kulpunu açıyorum ve zor örülen, bayağı bir zor örülen el işi görüyoruz. Sonra Blackpink dergimi okuyorum. Okuyorum, okuyorum, okuyorum. Benim biasım Lisa, sizin biasınız kim? Burada böyle kaktüse benzer bir çiçek çekmişim. Cama gelmiş. Yuppi. Sevimli burada cama gelmiş tabii ki. Sevimli baş köşemizde. Öyle arada köpekler de geliyor da cama gelmiyor <laughs> köpekler. Neyse Sevimli'yi burada çekiyorum. Arkada yavru kedi var ama ben onu çekmek yerine Sevimli'yi çekiyorum. Şimdi yavru kediyi zoomladım. Ne kadar güzel atladı, ne kadar tatlı bir tatlış bir kedi görüyor musunuz? Görüyorsunuz. Şimdi Sevimli'ye inşallah geri döneceğiz. Köpekleri falan çekiyorum. Tatlış çekecektim. Sevimli kafasını uzattı. Burada da ne diyoruz? Sevimli tatlışı kıskanıyor diyoruz. Sevimli'nin yüzü çok iyi. Biz kapı önüne çıkıp arada seviyorduk. Bu arada arkadaşlar her perşembe yeni video. Videom benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.